Ve evet kankalar, herkese çok çok selamlar. Şimdi bu hafta Bitcoin daha yükselmemişken bu ay mega boğaya başlayabileceğini analiz eden ama asla yatırım tavsiyesi olarak vermeyen bir raporu analiz etmiştik. Bu videoyu bitirdikten sonra o videoyu da mutlaka izle. Son dakika diye başlıyor. Gerçi bazıları lafı yine tersten anlayıp kesin konuşmuşum gibi itham ettiler. Yani ama abi bak, yıl olmuş iki bin yirmi dört, yüzde yüz kimse bilemez. Artık şunu bir anlayalım ya. Bunun bilincinde olan insanları izleyin, dinleyin lütfen. Kesin konuşanlardan uzak durun. Onlar muhtemelen hiçbir şey bilmiyordur. Anlıyorum, herkes herkesin kesin konuşmasını istiyor. Olabildiğince zaten ben de keskin hatlarla fikirlerimi anlatmaya çalışıyorum. Ama yatırım piyasasında kesinlik diye bir şey işin doğası gereği yok. O nedenle altcoin sepeti falan yaptığında kanka yükseliş potansiyeli olan, olan coinleri seçiyoruz. Ama bu kesin yükselecek anlamına gelmez. Böyle bir şey yok. Gel bak iki saniye bu işin matematiğini bir anlatayım, tamam mı? Kaçmıyor. Bitcoin'i, kriptoları konuşacağız. En önemli olaylar falan var. Bunları konuşacağız. Teknik destek, meslek analizleri yapacağız. Ama kanka bak şimdi matematiği şu. Kesin yükseleceğini biri biliyorsa başkaları da biliyordur. Bilmiyorsa zaten bu insider trading'tir ve bu direkt yasalarca suçtur, tamam mı? O şıkkı eliyoruz cepte. Biri kesin yükseleceğini biliyorsa diğerleri de biliyordur dedik ya. Diğerleri de bildiği zaman ne oluyor? Herkes oraya yükleniyor ve kar fırsatı otomatik olarak zaten ortadan kalkıyor. Belki saniyeler içerisinde, belki birkaç dakika içerisinde. O nedenle zaten belirsizlikleri satın alıyoruz. Belirsizlikten hani acaba mıdan para kazanılır eğer kazanacaksak. Kesin yükselecek denilen coinlerden para kazanılmaz. Ha. Bir kere kazanırsın abi hasbelkader yani ama yani on kere kaybedersin. Bunun kazinoda slot çevirmekten çok da bir farkı yok. Dolayısıyla böyle bir olaylara girmemek lazım. Kesin bir coin yükselecek diyenler varsa onlar belirsizlikleri mi, ne bileyim Orta Doğu'daki savaş riskini dikkate alıyorlar mı? Oradaki toplantıya girmişler mi yani? Ne olacağını biliyor mu? Trump'ın hadi bakalım atacağı bir tweet'i biliyor mu kimse? Dolayısıyla neyi bilip bilmediğini bileceksin. Belirsizliklere olabilecek çöküntüyü her zaman kenara koyacaksın. Her zaman bu riski, bu içeri girme riskini kenara koyacaksın. O yüzden yıllardır videolarda söylüyorum. Her zaman kenarda işte e, dolar, ya bu piyasa dolar üzerinden döndüğü için söylüyorum. Dolar tutmak lazım, cephane. Ne ol, çöktüğü zaman ucuzdan toplama şansın olabilir. Yoksa piyasa çöktü, hadi bakalım çil yavrusu gibi yamulduk. Burası Survivor abi. Burası Acun'un Survivor'ı. Başka hiçbir şey yok. Burada bütün paranla coin'e girersen, olası bir balinanın bilmem neyin operasyonunda çökersen geçmiş olsun, bitti gitti yani. Dolayısıyla FOMO'ya kapılmadan ilerlemek lazım. Peki bundan sonra neler olabilir? Trump'ın kendisi veya kriptosu Bitcoin'i şu an nasıl Trump e, dolaylı olarak pumplıyor? Bitcoin nasıl altmışlardan altmış sekizlere geldi? Devam edebilir mi? Çin kriptoları nasıl pumplıyor? Tether bize Bitcoin'in yükselişiyle ilgili ne tür ipuçları veriyor? Herkesin bilmesi gereken en önemli olaylar Bitcoin, Ethereum, X R P, Shiba ve Pepe analizleriyle bu videoda devam ediyoruz. Ve tabii anlattıklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil.
Yani her zaman kendi araştırıp kendi hür iradenle bir coin'i alıyorsan al, tamam mı? Yani bu önemli. Welcome on board. Bam bam başlıyoruz kankalar. Şimdi attığım tweet'te de dediğim gibi çok, dün akşam attığım tweet'te şimdi genel olarak teknik analiz yükselişi destekleyen bir yapıda. Güzel günlerin ilk işaret fişeğinin bu olabilme ihtimali var. Ama ben yine de yüzde yüz demesek de olası bir mega boğa için gaza gelmiyorum. Tamam, her Bitcoin yükselişinde şöyle grafikler paylaşılıyor. Millet sanıyor ki önümüzde tek bir yol var ve o da sadece yükseliş. Hayır, böyle bir şey olmadı, olmuyor, olmayacak. Bu hiçbir zaman Bitcoin yolu hiçbir zaman gül bahçeleriyle bezeli olmadı. Bu yolu Bitcoin kendisi eze eze aça aça ilerliyor. Eğer her şey beklenildiği gibi giderse tabii Bitcoin'in, e, BlackRock'ın Bitcoin E T F'leri sayesinde piyasaya Bitcoin arz şoku da yaşatabilir. Böyle bir olay da var. Yine de tabii gaza gelmeden A B D seçimlerinin ben bitmesini bekliyorum. O zaman belirsizlik de büyük çapta ortadan kalkacağı için eğer bir mega boğa gelecekse bunu da yine yüzde yüz kimse bilemez. Bu şimdi değil, o zamandan sonra olabileceğini ben ta- kendim şahsen düşünüyorum. Tabii bu yükselişin, şu anki yükselişin katalizörü olan olaylardan birisi de Trump'ın kripto projesi olan ve finansın yeni çağını şekillendirme vaadiyle ortaya çıkan World Liberty Finance ön satışını başlattı ve yoğun ilgi karşısında ne yaptı? Site çöktü. üç binden fazla cüzdan bu ön satışa katıldı ve çoğu insan da alamadı elbette. Söz konusu olan hem bir A B D'nin eski başkanı, hem milyar dolarlık iş adamı, hem de yeni potansiyel A B D başkanı ya da şu anki başkan adayı Donald Trump olunca kriptosuna da tabii yoğun ilgi oldu ve World Liberty Finance'ın W L F I token'ı üç yüz milyon dolarlık satış hedefi vardı ve ilk bir saatte üç yüz elli milyondan üç yüz elli milyon adetten fazla token sattı. Şimdi öncelikle tokenlar sadece akredite olan yüz binden fazla, yüz bin daha doğrusu yüz bin A B D'li kullanıcıya satıldı ve Ethereum üzerinde çalışan projenin hedefi platformu kullanan kullanıcılara kripto para ödünç alıp verebileceği likidite havuzları oluşturup bununla etkileşime girebileceği ve stabil coinlerle etkileşim yapabileceği, işlem yapabileceği bir ortam sunmak. Tamam, süper bir şey vaat etmiyor. Bu arada ben A B D'de olduğum için herhalde tıklayınca bana A B D'de mi yaşıyorsun, dışarıda mı, başka bir ülkede mi yaşıyorsun diyor, A B D'nin dışında mı? Ben burada A B D'yi de A B D'de yaşıyorum dersem anca ben ilerleyebiliyorum, buradan devam edebiliyorum. Türkiye'de nasıl bilmiyorum şu an ama A B D dışında yaşıyorum seçersem direkt ana sayfaya atıyor. Şimdi kankalar, A B D'de stabil coin olarak şimdilik tabii güzel bir reput-, reputasyona sahip Paxos'un kurucusu da projede yer alıyor. Böyle bir olay var. Token'a bağlı, token'a bağlı blockchain cüzdanı yaklaşık dört milyon dolar değerinde Ether, bir nokta iki milyon dolar değerinde Tether ve yaklaşık yirmi bin dolar değerinde U S D C token'ı tutuyor. Proje vizyon olarak süper yenilikçi bir şey sunmasa da işin içerisinde tabii A B D Başkan adayı Trump ve onun oğulları Eric Trump ve Junior Donald'ın olması tabii projeye haliyle bir hype'liyor. Böyle bir olay var. Hedefimiz nitelikli yatırımcılar olacak ve W L F I tokenlar dağıtımdan itibaren on iki ay boyunca devredilmeyecek diyor. Böyle analizler var. Bunları okuyoruz ve projenin değerinin yaklaşık bir buçuk milyar dolara ulaşabileceğini okuyoruz. Umarız böyle olur. Zamanla göreceğiz. Şimdi bir de Trump'ın başkanlık seçiminde en azından Polymarket'te son günlerde Kamala Harris'e tam yirmi puan fark atması hem kendi World Liberty projesini hype'lattı hem de Bitcoin vaat, vaatleri yatırımcıların akıllarına tekrar geldi. Biliyorsun Bit, Bitcoin, bit, yani e, doların arkasına Bitcoin koymak gibi çılgın fikirleri var ve Bitcoin'de de baktığın zaman şimdi şöyle önden bir bakalım ama altmış bin dolar güvenli bölge demiştik ve şu an altmış yedi bin dolar, altmış sekiz bin dolar bölgelerinde yükselerek aslında alçalan takozu Mayıs iki bin yirmi dörtte başlattığı alçalan takozu yükselişle kırdı. Ama işte burada kritik nokta şu, birazdan teknik analiz bölümünde daha te-, detaylı konuşacağız ama altmış beş bin beş yüz dolar bölgesinin üzerinde tutunabilecek mi? Zaman bizim lehimize işliyor. Çünkü bu zaman geçtikçe günler, yani günler haftalar geçtikçe bu destek aşağı doğru düşecek. Mesela, e, da, daha ileride altmış dört bin ama tabii bu çok sonrası. Şu an altmış beş bin beş yüz dolar üzerine tutunacak mı? Güven verebilecek mi piyasaya? Bu bizim için önemli. Yani altmış beş bin beş yüz üzerinde tutunan Bitcoin piyasaya zamanla güven verir. Şu an tabii çok güvenli diyemeyiz. Çünkü R S I zaten yetmiş küsürlere a-, aşırı satış bölgesine gelmiş. Aşırı bir alım var yani. R S I, e, direnç bölgesini geçmiş, yani kritik bölgeyi geçmiş. Şimdi kankalar, yani burada tabii böyle bir, bir, böyle bir piyasada biz boğa sezonunda olsak aslında ciddi bir yükselişin ilk işareti olabilir derdim. Hala o potansiyel var ama Bitcoin'de tabii, tabii birazdan ona bakacağız kanka ama bekle, acele etme, devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir olay var. on tane altın vuruş var. Tamam mı? on tane altın vuruş potansiyelli olay var. Bu aslında dokuzdu ama Trump'ın çılgın fikirlerinden sonra biz bunu ona yükselttik. Şimdi burada Trump'ın Bitcoin'i doların arkasına koyması gibi çılgın fikirler, Fed'in A B D'deki şubelerini her birine Bitcoin stoklaması, Spot Bitcoin E T F onayı, Google'ın Bitcoin reklamlarına izin vermesi, Twitter'ın kriptolarla ödeme hizmetini başlatma ihtimali, BlackRock on trilyon dolarlık tokenizasyon hedefi ve Spot Bitcoin E T F'ini büyük şirketlere pazarlama potansiyeli ve halving'in gerçekleşmesi, Fed faiz düşüşlere başlaması, A B D Finansal Muhasebe Standartları Kurulu'nun güncellemesi, hazine tahvillerinin çuvallaması, işte bunların hepsi var ya ve tabii Kas-, Kasım'daki A B D başkanlık seçimleri falan. Bunların her birinin neden önemli olduğunu zaten önceki videolarda anlattım. Hızlı akıp gidebilmek amacıyla videoda tekrar üzerine düşmeyeceğim. Eski videolardan bakabilirsin ama bunları asla unutma kanka. Şimdi devam ediyoruz kankalar. Kanala abone ol, like tuşuna bas, desteğini göstermeyi unutma. Şimdi Trump'ın seçilebilme ihtimali aslında onun çok sevildiğinden falan değil. A B D başkanlık seçimlerindeki belirsizliğin ortadan kalkma potansiyelinden dolayı ve hem de Bitcoin için verdiği inanılmaz vaatlerin yerine gelme ihtimalinden kaynaklı Bitcoin ve altcoin'ler geri dönme sinyalleri veriyorlar. Güzel. Bir de tabii, bir de tabii Çin'in büyümeyi teşvik etmek için üç yıl içerisinde sekiz yüz elli milyar dolar yeni borç alabileceği, piyasaya enjekte edebilme ihtimali, bunu bildirmesi aslında dünyaya yeni para basma bolluğunun sinyallerini veriyor. Ekonomideki en temel mantık az olan değerli, çok olan değersizdir. Burada az olan nedir? Arzını kafana göre artıramayacaksın. Mesela arsa, mesela altın, mesela Bitcoin. Bunlar arzı sınırlı varlıklar. Çok olma sinyalini veren nedir? Dolar. Aslında bu açıdan baktığımız zaman kanka belki de Bitcoin altcoin'ler yükselmiyor. Belki de dolar düşüyor. Nereden biliyorsun? Hani diyor ya, ya belki yer çekimi yok, belki gök itiyor. Nereden biliyorsun? O hesap işte yani.
Şimdi bir de tabii şu grafik çok güzel kanka. otuz bir yıllık stock market piyasasının dönüşü. Yıllık bazda nadir zamanlarda zarar yapmış. Tabii para basmada çığ gibi büyüdüğü için A B D stock market'in yatırımcısına para kazandırsa da büyük bir fasonlaşmayla da karşı karşıya. Yani bunları türev piyasalar, trilyon dolarlar, bunları hep konuşuyoruz. Ama güzel haberler de devam ediyor. Apple'ın Bitcoin alabileceğine dair söylentiler var. Alırsa ben inan hiç şaşırmayacağım. Bunun arkasında kimleri arayacağım? Çok belli. Kimleri arayacağım? Masum düştü, geri geldik. Evet. Burada kimleri <laughs> arayacağım kanka? Bunun arkasında BlackRock, Vanguard gibi Bitcoin E T F hizmetini başlatan yatırım şirketlerini arayacağım. Onlar pushluyor olabilirler. Yalnız bu benim baştan beri ortaya attığım bir proje. Yani daha doğrusu bir teori, proje değil. Şimdi tabii BlackRock şu ekranda gördüğün Apple, Microsoft, Coca-Cola, Pepsi, Nvidia, Amazon, Google, Meta, J P Morgan gibi şirketlerde yatırımı var mı? Var. İşte bunları dolaylı olarak Bitcoin E T F'lerini almak için zorlayabilir ya da Bitcoin'i kendi işlerine adapte etmek için zorlayabilirler. Nitekim de, nitekim de, nitekim de geçtiğimiz videolarda konuştuğumuz Visa'nın kripto konusunda bankalara yardım edeceği, daha doğrusu bir anlamda da bankaları tokenizasyon için pushlaması ne, neyi akıllara geliyor? Getiriyor. BlackRock'ın on trilyon dolarlık tokenizasyon projesini getiriyor. Şimdi BlackRock'ın bu on trilyon dolarlık tokenizasyon projesini başlatabilmesi için ortamın hazır olması lazım. Bankaların hazır olması lazım. Bana tabii ki de bunu bir yerde okumadım. Bu sadece benim fikrim. Olur olmaz bilemeyiz ama burada ben bu işin arkasında BlackRock'ın olduğunu düşünüyorum. Visa'nın yatırımcılarından bir tanesi zaten. Ha, yani e, sen burada pushla demiştir. E, bankaları piyasayı ısıt, tokenizasyona, e, bankalara bu konuda yardım et, bilgini aktar. Daha doğrusu Visa'nın da ne bilgisi var ama e, olabildiğince piyasayı bilgilendir, bilgiler yayılsın. E, yani arkasından tokenizasyonu başlatmak istiyor olabilirler. Burada Ethereum'a dikkat çekmek istiyorum. Trump da Ethereum'u seçti. BlackRock da Ethereum'u seçebilir. Visa Ethereum'u seçti. Dolayısıyla ileride e, BlackRock'ın da Ethereum'u seçebilme ihtimaline yönelik güçlü bir sinyal olabilir bu. Yani Ethereum için iyi olabilir bu, bu olursa. Evet ve tabii piyasada likiditenin bolla-, bollaşma sinyallerini zaten çok önceden verdik. F T X'in geri ödemeleri var. Bunun M T Gox'tan büyük bir farkı vardı. Bunları anlatmıştık. M T Gox olayı neydi? M T Gox'ta insanlar zaten çok eskiden Bitcoin alan insanlar, iki bin on dört on üçlü yıllarda Bitcoin alanlar, bunlara verilecek paralar ve bunların çoğu Bitcoin'le ödeniyor ve dolayısıyla bunlar bozup Bitcoin'den çıkabilirler. Ama işte burada F T X burada büyük bir parayı Amerikan dolarıyla ve stabil coin'lerle ödüyor. Dolayısıyla bunlar Bitcoin'den çıkan bir para değil. Yani bozacak insanlar, parasını bozacak insanlar Bitcoin'den çıkmıyorlar. Dolayısıyla burada, e, bu likiditeye, e, piyasaya likidite olarak dönebilir demiştik. Bunun da sinyallerini görüyoruz. Evet, şimdi geldik Tether'in market cap'ine. En önemli noktalardan biri Bitcoin'in yükselişi için bir işaret, bir sinyal fısıldıyor olabilir bize. Şu aşağıda gördüğün yeşilli kırmızı olan Tether'in market cap'i. Bak şimdi yukarıdaki turuncu da Bitcoin'in fiyatı. İlk tarihler iki bin on sekiz aralığı gösteriyor. Tether desteğe değmiş. O zaman tabii bunun destek direnç olduğunu bilmiyoruz. Bu zamanla birazcık karşımıza çıkıyor. Şu an daha net analiz edebiliyoruz.
Tabii ki de bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. O zaman desteğe geliyor ve desteğe geldikten sonra Bitcoin de çok aşağılarda ve bir yükseliş yapıyor. Arkasından Mart iki bin yirmide tekrar desteğe geliyor Tether'in market cap'i ve arkasından birkaç aylık sürecek güzel bir yükselişi Bitcoin yapıyor. Arkasından tekrar şu anda da bak desteğe geldi kanka. Buradan da bir yükseliş potansiyeli var. Kesin olacak demiyorum, bak anlatıyoruz, anlatıyoruz ama bu yükseliş potansiyeli var. Yine destekteyiz. Varan bir, varan iki, varan üç mü acaba? Bunu göreceğiz. Evet, bunu anlatmak istedim kanka. Şimdi Bitcoin'de tabii şöyle bir de, genel çapta, genel bir overall'a baktığımız zaman burada bir şeyimiz var. Bir, bu bizim beş yüz beş yüz elli stratejisiydi. Şimdi burada bir alçalan takozdan ta böyle Mayıs iki bin yirmi dörtte girdiğimiz alçalan takozdan beklenildiği gibi bir yükselişe çıktık ama yani çıktık demek için biraz daha güven lazım. Güven içinde zaman lazım. Yani altmış beş bin beş yüz dolar üzerinde tutunan Bitcoin aslında zamanla bize bu takozdan çıktığımızda sinyalini verir ve daha güçlü yükselişler için bir potansiyel bize anlatabilir kanka. Bunu söylüyoruz. Şöyle bir şey yapacak olursak bu taraftan şöyle bir şey verirsek belki bizim ilk noktamız burada yetmiş bin dolar psikolojik direnç, tamam mı? Bunu söyleyelim. Artık altmışları kırdık. yetmişler psikolojik direncimiz. Ondan sonra seksen bin dolar bölgesi why not? Why not yani olabilir ama tabii burada gaza gelmeyelim çünkü R S I çok şişmiş durumda. Kesin olacak demiyoruz. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Biraz daha kısa vadeli analize baktığımız zaman yani burada benim karşıma bak öncesinde söylediğim bir şey var. Düşüş öncesinde. Burada bir obo formasyonu var. Tamam bak şuna bir bak. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Rengini değiştireyim. Rengini siyah yapayım. Görüyorsun. Burada çok kabaca bir şey söylediğimiz zaman zaten daha öncesinde düşüşten, yani biz burada düştük diye fi-, analizi değiştirmedik. elli sekiz bin dolara düştüğümüzde de aynı şeyi söyledik. Burada bir potansiyel var şurası. Yani bu bizi nereye götürebilir? Bu bizi yetmiş sekiz bin dolar potansiyeli var masada ama kesin olacak demiyoruz. Tamam, burada hani, e, abuk subuk yorum yapanlara karşı bunları ekstra söylemeye ihtiyacı duyuyorum. Eğer sen bu konu-, konuların bilincindeysen zaten bu, bunları duymana gerek yok. Zaten sen kesin olmayacak şekliyle analizleri izliyorsundur. Şimdi kanka burada aşağılardan gelen bir direncimiz de var tabii. altmış sekiz bin altı yüz bizim için direnç. Onu bir kırmak lazım. Ondan sonra yetmiş bin zaten psikolojik direnç. Arkasından yetmiş üç bin dolar bizim için bir, bir önceki A T H bölgesi bizim için artık oraların kapılarının açılması lazım. Eğer her şey beklenildiği gibi giderse kanka. Bunları söyleyelim. Desteğimiz de zaten destek altmış beş bin dolar ama altmış beş bin beş yüz bizim için önemli. Hangi noktadayım biliyor musun? Bitcoin şu an yükselmesine gerek yok. Zaten altmış bin dolardan altmış sekiz bin lira birkaç gün içerisinde geldik. Tamam mı? Tamam, bunu Fed'in pivot yapması, Fed'in faizleri düşürmesi, zaten ortam yavaş yavaş hazırlanıyor. A B D başkanlık seçiminin biraz yavaş yavaş belli oluyor olması, zamanın geliyor olması. Yani seçimlere şurada çok az kaldı. Kasım'ın başında. Dolayısıyla bunların ortamı müsait. Tamam, bu ortama, yükseliş ortamına müsaitiz. Ama yine de altmış beş bin beş yüz üzerinde biraz daha kalalım. Birkaç gün daha kalalım. Arkasından daha rahat bir analiz yapabiliriz. Hatta şurada bir, e, R S I'ye bir teknik analiz yapmak gerekirse kanka aşağıya bak lütfen. Şöyle bir şey de var.
Buna da bakalım. Yani burada R S I bak, R S I şişti. Bak R S I'ye bak yani R S I'ye de bir teknik analiz yapalım. Kanka burada bak çok kabaca buradan belki R S I'da ne var? Alçalan takoz, yükselen takoz kaderinde düşüş var. Belki buradan bir düşüş yapıp bir R S I düzeltmesi olabilir. Hani bu düşüş bizi yeter ki altmış beş bin beş yüzün üzerinde tutsun. Tamam, hadi altmış beş bin. Yeter ki bunun üzerinde tutsun, bu sağlıklı bir düşüştür. Şuradan bak üç bin dolar, iki bin beş yüz, üç bin dolarlık düşüş bizim için sağlıklı bir düşüştür. Yeter ki altmış beş bin beş yüzlerin altında kapamayalım, buralarda kalmayalım. Evet, şimdi şöyle bir Bitcoin dominansı gerek yok. Ethereum'a bakalım. Ethereum aslında bizim için de olumsuzdu. Bunu hep söyledik bak. Şu potansiyel vardı. Bu potansiyele gitmedi güzel ki. Şu an şu destekten döndü. Ama burada bir bak şimdi iki bin, iki bin dört yüz yetmiş üzerindeyiz. Tamam, iki bin dört yüz yetmiş üzerindeyiz. Buradaki bak, buradaki obo, tamam mı? Bu obo bizi nereye götürebilirdi? Obo bizi iki bin iki yüz seksenlere götürebilirdi. Ha, bize ne kadar götürdü? iki bin üç yüzlere götürdü. iki bin üç yüz otuzlara götürdü. Bir yirmi otuz dolar beklediğimiz kadar düşmedi. Okey. Bunun dip noktası iki bin dolar bölgesiydi. Ama o taraf için bir şey yok zaten. Ama şu an bak hızlı bir yükseliş olduğu için Ethereum ben çok olumlu değildi yani benim analizim biliyorsun son günlerde, ama genel bir piyasaya pump geldiği için burada da ondan nasibini aldı. Hani ben burada Ethereum'da yükseliş oldu bildik falan kafasında değilim. Çok olumlu değildi benim yükselişim. Bunu benim analizim. Ama yükseliş geldi, güzel. Zaten burada hani ama uzun vade, orta vade temel tarafta hem BlackRock, Visa bunların Ethereum üzerine, e, et, şeyin daha doğrusu Visa'nın ve Donald Trump'ın birazcık Donald Trump'ın da hype'ı var yani. Donald Trump burada projesini World Liberty Financial projesini ne yaptı? Ethereum üzerine kurdu. Bunların da etkisi var. Bunlar da piyasayı pumplattı Ethereum tarafında. Ethereum'un teknik analizi çok iyi değildi ama temel tarafı güzeldi. Şimdi temel tarafında orta vadede, uzun vadede özellikle şu an destek bölgemiz iki bin dört yüz yetmiş, direncimiz destek, destek hatta şu anda iki bin altı yüz, onu kırarsak iki bin dört yüz yetmiş, direncimiz de iki bin yedi yüz otuz sekiz. R S I Bitcoin kadar şişmemiş, güzel. V T Cross'a, Dynamic Trader'a bakalım. Dynamic Trader iki bin dört yüzlerde al sinyali vermiş. Henüz bir sat sinyali vermemiş. Bitcoin'de buna baktık mı? Bitcoin'de Dynamic Trader ne dedi? Onu unuttuk. Geçtik. O da buralarda varmış dört saatliklerde. Yani altmış bir bin dolarda. Şimdi şöyle bir devam edelim. Tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Hiçbir şey kesin yüzde yüz tutacak diyemeyiz. Bu zaten ücretli bir şey değil. Kullan kullanma sana kalmış. Şimdi burası bir bizim destek bölgemiz. X R P'ye bakalım. X R P'de bir yükselen, ya X R P aslında yüksel, yükseliş potansiyelini yapmadı. Bir yükselen üçgen var gibi duruyor. Tamam mı? Bu ama bir yükselen takoz da olabilir. İşte bunlar riskli analizler. İki tarafa da gidebilir. Hatta şu an yükselen takoz daha önemli. Daha olumlu duruyor. Daha mantıklı duruyor. Burada da tabii direncimiz elli beş sent. Şu an elli dörtlerdeyiz. Yani bence şu obo da zaten çalışmış. O yüzden yani X R P'de biraz daha oturmasını beklerim. X R P'de oturmasını beklerim. Yani çok fazla buradan bir alım yapmam şahsen kısa vade için. Onu söyleyeyim. Destek bölgemiz elli üçler. Destek bölgesi elli üçler. Şuradan bir şey çizmek gerekirse evet.
İşte direncimiz de şurası zaten, bak tam buraya, buraya pik noktasını atıyor. Bir sonraki direnç de elli beşler. Çok böyle gıdım gıdım destek direnç var yani. Shiba'ya bakalım kanka. Shiba'da tabii her şey pump geldiği için bir yükseliş yaptı. Shiba'da da bir yükselen takozumuz var. Ve tam üstünde şu ortadan geçen noktada tutulmaya çalışıyor. Direncimiz bin dokuz yüz otuz dokuzlar. Desteğimiz bin sekiz yüzler. Yani ortada yüzde elli yüzde elli kazanç ihtimali var. Onu söyleyelim. R S I çok şişmemiş. Piyasa yükselirse biraz daha gitme potansiyeli var. Ee, Dynamic Trader bin yedi yüzlerde al sinyali vermiş. Tabii ki kesin olarak konuşmuyoruz. Dynamic Trader için de herkes kendi riskiyle al sat yapsın, ne yapıyorsa yapsın. Durum bu. Yani V T Cross'ta al sinyali vermiş en son. Tam ortada, yani yüzde elli bir piyasa giderse yükseliş potansiyeli var. Ha, bunu söylemek istedim. Ama yükselen takozda yani piyasadan bir çöküş olursa burada, e, Floki, Shiba'nın da bir gidiş potansiyeli var. Çünkü teknik olarak öyle bir formasyon içerisinde yükseliş bekleyenler kısa vadede, e, Shiba'yı düşünebilirler. Floki'ye geçiyoruz kanka. Floki'de, Floki'de neyimiz var? Şöyle bir bakacak olursak. Evet, bir yükselen takoz var. Herkes bir yükselen takoza girmiş. Bir sıkışması var. Savaş bölgesi var on dokuz Ekim'e kadar. Yani ben şu ortamda savaş bölgesinden de kaynaklı çok fazla Floki'yi tercih etmeyebilirim. Ha, şu bölgeye çıkarsa, on beş bin üç yüzlere çıkarsa biraz daha rahatlayabilir, tamam mı? O zaman yani on beş bin üç yüzlerden alıp şuradan on beş bin dokuz yüz on altı bin bölgesinde kademeli satışlar deneyebilirim. Ama burada bir gerek simetrik üçgen, şey yükselen üçgen olması, bir de yani simetrik üçgen gibi bir şey de vardı burada, değil mi? Büyük bir üçgen var. Dolayısıyla şey, takoz var. Dolayısıyla burada ben biraz daha başka coinlere de bakarım yani. Ha, R S I falan tamam, ortalarda güzel. Sert hareketten sonra birazcık oturmalarını beklemek gerekiyor. Bonk'a bakalım. Bu daha riskli. Daha tepede. Bonk daha tepede. Bir şey söylemeye gerek yok. Direnç yirmi dört binlerde, sıfırlar atarak konuşuyorum. iki yüz elli binler. Desteğimiz iki yüz otuz altı binlerde var. Biraz altında iki yüz yirmi beş binlerde var. Tam dirence değmiş. Biraz toparlarsa, aşağı doğru inerse tam böyle gelmiş abi. Tam bir R S I yetmişlerde. Buradan sonrası artık olumsuz yükseliş olur. Bu ne demek istediğimi anladın. Pepe'de neyimiz var? Evet. O da bir tobo ihtimalini bertaraf etmiş gibi duruyor. Tam etmiş diyemeyiz aslında. Kademe kademe çıkıyor. Ama bu obolar, tobolar nasıl ki yükselişler bazen sert düşüşlerden sonra geliyor hedefler. Burada da böyle bir potansiyel var. Yani bir yükseliş hedefinden sonra bu düşüş potansiyeli gelebilir. Şu an destek bölgemiz neresi? dokuz yüz yetmiş sekizler. Direncimiz bin yüzler. Yani Bonk kadar, e, dirençte değil. Bonk kadar değil. Yani tam böyle zirveyi zorlamamış. Hatta R S I falan daha aşağılarda daha güzel. Yani yükseliş olursa bunun gidebileceği yol biraz daha fazla. Bonk biraz daha hızlı gitmiş. E, Pepe biraz daha yavaş kalmış. O yüzden, e, biraz daha hani ben bu yükseliş birkaç gün daha devam eder diyenler bence Pepe bir tık daha az riskli olabilir. Direncimiz bin yüzler. Bunun arkasında bin yüz yetmiş beşler. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol, desteğini göster. Tabii ki de anlattıklarımız bir yatırım tavsiyesi değil. Desteğini bekliyorum. Hoşça kal. Bye bye. Evet.